Can you speak Turkish?
No.
Why? Say something.
I don't know.
Say merhaba.
Name.
Merhaba, hello. Say merhaba.
Merhaba.
This is for me. Oh.
Oh wow, Emre, look. Google.
Really?
Yeah.
This is mine, not yours. Oh my God. Wow. This is really Google. I love you, Google. Bu benim kankamın bana getirdiği hediye. Gerçekten yani hayvan gibi adam ya.
Mommy, this one.
Yani böyle bir şey olamaz ya. Santa Monica. This is for you.
Oh. Okay.
What about this? This is Santa Dilber. Bu benim kaynanam. Kız kaynana, inşallah pahalı bir şey aldın. Yemin ederim var ya yolarım. What's that? Really? Hiç bana göstermiyorsun. Hep kendin açıyorsun ha. Kaşla göz arasında aldın bir şeyler. Really, I'm so upset.
Krem.
Really, this kankalar çikolata koymuşlar ya.
Tırnak.
It's really, oh my. Bunu da hediye edebilirim. Çekiliş yapabiliriz. This is I don't like. Just wait, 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 wait. Kamera arkamı gösteriyorum. Say something.
Merry Christmas! Feliz Navidad! Feliz Navidad! I wanna wish you a Merry Christmas.
Feliz Navidad.
Hello.
Hello honey, how are you today? I am very well. Bella, do you want to start my video today?
Okay.
Come here honey, say something for my beautiful friend.
Hello, my name's Isabel and welcome to the Christmas video. And before you watch this video, click the subscribe button.
Hi.
Oh, thank you honey.
That's a free button.
Woo, beautiful. Kankalar, Bella'nın da dediği gibi bugün ne videosu çekiyoruz? Bundan bir önceki videomuz Christmas ağacımızdı. Bugün de zaten Christmas ağacımızın son günü. Vallahi eşimizle üzgünüz, öyle değil mi kız?
Aynen öyle.
Ama yapacak bir şey yok. Bugün ağacımızı kaldırıyoruz. Bugün herkes hediyesini aldı. Biz de bıraktık. Şimdi aslında kankalarım da yanda. Hepsi buradalar.
Onlar seyirci, seyirci, seyirci.
Evet, seyirci diyelim.
Onlar
Evet.
Şimdi
Biz bugün eşimle beraber bize gelen hediyeleri açacağız. If something big, if yani eğer büyük bir şeyse biz beğenirsek, onlar da beğenirse alkış gelecek. Beğenmezse artık kim getirmişse ona kayacağız kankalar, anlıyor musunuz? Sen de bir şeyler söyle, videoya başlayalım çünkü bayağı bir şeyler var.
Aynen öyle.
Bir de kankalar bunlar var ya, yemin ederim onda biri kadar bir şey ya. Herkes hediyesini aldı. İşte bize kalanlar da bunlar. Santa bize bunları getirmiş. Yemin ederim fena felaket meraklıyım yani. Böyle ölüyorum resmen. Say something.
Merry Christmas. Yeni yılınızı kutluyoruz. Mutluluklar diliyoruz.
That's it.
Yeah.
All this.
That's finished.
Bu arada eşim Avustralya'da doğmuş yani ama ailesi from Turkey, Türkler yani. Kendisi Türkçe biliyor, %100 anlıyor. Aslında çok iyi de konuşuyor ama bu onun ilk videosu. Videolara çıkmayı çok sevmiyor.
Aynen.
Nasıl olduysa yani ilk defa ikna ettim. Bugün benle beraber o da hediyesini açacak. Her neyse fazla uzatmayacağım çünkü hediye çok. Hemen açmaya başlamak istiyorum.
İlk şununla başlayalım.
İlk sen başla.
Evet, onunla başlayalım.
Now this is big. Just something.
Hayır ama bak, yani onunla başlayalım.
Yani sen bunun meraktan öldü.
Evet.
İçinden olduğunu az çok biliyor. Neyse. Sadece ne diyelim? Bunu ben eşime almıştım. Okay. We gonna start with this one.
With the big one.
Because this is very big.
All right, let's open.
Open it, honey.
Okay.
Just you have to speak Turkish.
Oh yeah.
Okay, just biraz hızlı olman lazım bebeğim.
Okay.
Grab it and fry. Alright, I'm gonna fix up that.
Maybe Tino can be our helper to open.
Oh, okay, Tino, come here quickly. Come, honey. Oh, I love your jacket. Come here. Woo! Come in.
I knew it was this, Emrah. I told you.
Bak, o aç. Kameraya da göster, onlar da görsün.
Oh,
Open it. Open it.
I am so good at guessing, huh?
Bak, kadın soyar gibi soy onu. Böyle ya. Oh my God, really this is, bu bayağı bir pahalı kankalar. Hediye fiyatlarını söylemeyeceğim. Bunu ben aldım, ondan bayağı bir pahalı. But quickly please. Neyse eşim onu açsın. O arada bir tane de ben alayım. Bir o bir ben alayım. Kankalar ben de ilk bundan başlayacağım. Bak videonun girişini bu hediyeyle başlayacağım. Bu benim kankamın bana getirdiği hediye. Gerçekten yani hayvan gibi adam ya.
Mom, this one.
Yani böyle bir şey olamaz ya. 8 dolar şu aç ama göster içinde ne var.
Gösterdim. Böyle yaptım şöyle.
Hayır. Hayır canım, öyle olmaz. İnsanlara göstereceksin bunu. You have to open it. Oh la la. Oh my God, look at the Linda. Linda, don't jealous us. Really?
You need to
Nasıl kankalar? Neyse daha fazla açmayayım. Bu böyle gül. Burada spreyleri de var. Sıkıyorsunuz. Kokuyor işte.
Very nice. I love it.
Bayağı sevdi. Sevmesin. Hayvan gibi para verdim ona. It's so expensive. Evet, bu kankamdan gelen parfüm.
We can
Ah, maybe I'm gonna make çekiliş. Follow me. Cyprus, what's name?
Subscribe.
subscribe.
It's, vallahi bu çok zor söylemek.
Subscribe.
I'm gonna,
Draw.
Donate it.
maybe I can give it to my friends. Like, size vereceğim bunu
Do a draw? A competition.
Give away, give away.
hediye.
Yeah, like a draw.
Giveaway.
A giveaway.
Giveaway.
Very nice.
Give away to me.
Okey. Sen bunu aç. Ben de bunu açayım.
This is Dear Emrah, Merry Christmas, Isabella, Valentino, Mary and Jem.
Wow, I got a perfume.
Alright. Oh, bir parfüm daha. What's that?
This is from D.
Oh, this is really good.
Hala Zeri. Merry Christmas.
Calvin Klein kankalar. Bu bana gelmiş. This is good.
Isabella, Valentino, Marine Jam.
Alright. Sana da ne gelmiş?
Candles.
Candle'lar.
Candle,
Wow.
Wow.
perfume, a key ring, and a hand cream.
What's that? Bana değil, kameraya göster, anlat. Okay. We gonna start. This is for you. Maybe this is for me.
Bu şey Santa'da gelen.
Tamam, aç söyle. This is, bunda isim yok. Ne olduğunu bilmiyorum. Ha, bu bardak.
Be careful with that.
Bardak gelmiş kankalar.
Wow, look what I got.
This is nice. I love it. Aa, ajanda gelmiş sana da.
Evet, en sevdiğim şey.
Bak, bana göstermene gerek yok. Kameraya göster.
I love.
This is good. I'm happy with this one. Okay. Başka bir şey var mı orada? Burada yok. Hemen at kenara gitsin. Santa Monica. This is for you.
Oh, okay.
What about this? This is Santa Dilber.
Oh.
Bu benim kaynanam. Kız kaynana, inşallah pahalı bir şey aldın. Yemin ederim var ya, yolarım. How can I open this one?
Wow. Palm Beach.
Santa Dilber? Not, this is not my present.
<laughs>
Abi, arkadaşlar bu benim değil.
That's for Mum.
Ben bunu kaynanama almıştım.
Wow, this is a key.
No, this is from us, Debbie. Okay, ben bunu açıyorum. Darling Emrah and Monica.
Oh, that's sweet.
Beğendin mi?
Yeah, very nice.
Türkçe konuşman lazım.
Çok güzel.
Oh my God. Perfume again.
What's that?
Guys.
Wow.
Wow.
Just alkış. Alkış. Çünkü bu çok very expensive. This perfume is $150.
Oh, yeah.
This is really special.
Wow.
Bunu hediye edemem kankalar. Okay. Monica and Emrah, this is for me. Santa, I think this is for you.
Open though.
Don't worry, for you, for me.
Okay.
Ooh, what's that? Ah, this is my present for Sarah. Bu benden eşime, ben de ona bir parfüm almıştım.
Oh.
Bulgari. This is good, isn't it? Do you like it?
Bulgari.
Yeah, I love
Parfümleri koyalım.
Yeah.
I can't open this one.
Sarah. Okay, give it to me. Open this one. But Türkçe konuşmamız lazım.
Açamıyorum.
Ben de unutuyorum bazen ama ne?
Anlıyorlar ama en az çok.
Az çok anlarlar. Oh my God.
Oo, handbag hero.
Really, I'm so upset.
Krem.
This kankalar çikolata koymuşlar ya.
Tırnak.
It's really, oh my. Bunu da hediye edebilirim. Çekiliş yapabiliriz. This is
<laughs>
I don't like. Okay. Sen bunu aç. Ben bunu açayım. Bozkurt Family Santa. This is from Santa.
To Monica.
Oh, what's that?
Another perfume.
Money. Ah, perfume. Ne kadar parfüm? <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. 5 perfume. Oh, Sarah. This is, I love it. Mum galiba.
Yeah, that's Mom. And not one night in Rio.
Oh, one night. Bir gece Rio'da.
Bir gecede Rio'da.
Oh.
Pompa.
Oh, really? I love it.
Yeah.
Wow. Pompa. Honey.
Pompa.
Sorry guys, my friend is... Arkadaşlarım biraz kabalar, kusuruna bakmayın. Okay. Pompa mompa, I love the... This is Bozkurt Family Santa. Okay, I'm gonna open this one. You just open this one, Sarah. Oh, all good, all good. Please, just quickly, honey. Kankalar böyle... Bu neymiş?
Another candle.
What's that?
Mom.
White Rose Jasmine.
Candle.
What's this? I don't know really. Wow, look, I love it. Woo! Kankalar benim en sevdiğim böyle şeylerden. Ben böyle yani biraz kadın işi ama ben çok seviyorum. Böyle mum falan. Okay Sarah, this is for you. This is for me. What's that? Ah, this is elbise. Elbise dress. Elbise. Oh my God.
Aa, yol bardağı.
Steven, this is from you.
Yol bardağı.
Oh, this is nice Sarah. Arkadaşlar bu arada bu hediyeler hem kendi yani arkadaşlarımızdan, bir de benim eşim öğretmen. Anaokulunda öğretmen. O yüzden onun öğrencilerinin de getirdiği hediyeler var.
Bazı şeyler.
Böyle ufak şeyler genelde oluyor. <laughs> Look guys, Converse çorap. <laughs> Oh my God. $7. Wow, this is actually good. 7, 14, 21, 28 dolar. Yes! Woohoo! Okay Sarah. This is for you, this is for me. Open it honey. İşler Family, Zere and Emrah. What's that?
Mascara collection. Wow.
Maskara, wow. Vallahi her şey eşime geliyor. Ah, this is, what's that? Same.
That's Mum and Dad.
Ah, no, no, no. Kankalar bu ikisi, this is for benim kaynana için.
Oh.
Oh, really I feel sad.
Oh.
Üzüldüm kankalar, kaynanamınkini de açtık. Yeah, this too. Okay Sarah. This is for you. Something good, tasty, nice tea. Wow, maybe this one. Yes, this is Emrah and kaynana.
From mother-in-law.
This is from my kaynana, mother-in-law.
Oh my God. Woo! This is really good.
Wow.
Wow. Wow, look. Really, I love it. Tommy Bahama. How much? 65 dolar. 65. This is one. Of.
Woo!
Really, I love it. Oh, Murray. Murray, look at this one. Woo! Really, I love it. I love this. Really, I love it. Okay. Sarah. This is, you can open this one. What's that? Really? Hiç bana göstermiyorsun. Hep kendin açıyorsun ha. Kaşla göz arasında aldın bir şeyler. Really, this girl is crazy.
Free. Here you go.
Ah, this is from your school. It's good, really.
Yeah. My school.
Some people like my kanka, arkadaşım 8 dolara bunu almış. This is really. This is for me, Sarah. This is for you. Okay, open it. This is again. Woo, Armani.
Wow.
Armani. Again, Armani. Woohoo! This is one section.
Woo!
This is third.
Oh, wow.
Really, I have 6 Armani t-shirts.
Ooh. Ooh.
Yeah, this is, I love it. Bunu da eşimin kardeşi bana yollamış. What's that? Sarah and Emrah. Open it, open it, honey. Just throw it. We can fix it after.
Oh wow, Emrah, look. Google.
Really?
Yeah.
This is mine, not yours. Oh my God. Wow. This is really Google. I love you, Google. Hey Google, turn off the living room.
Turning on four lights.
You are beautiful, Google. Hey Google, turn on the living room. Bu da bizim yeni Google'ımız. Bunu mutfağa koyacağım.
Sure, turning on four lights.
Put there. Sarah, this is for you.
Yeah.
This is for me. Oh. Ayakkabı falan olabilir mi? Maybe this is shoe?
Can I help you open it?
Yeah.
What's that?
The chopping
Kim gönder almış onu?
Kaynana ve kayınpeder.
Kaynana. What's that?
Chopping board.
Aa kankalar bu da şey.
Yeah.
Böyle dört çeşit doğrama tahtası.
Yeah.
Hey guys, look, look, look. Look. Oh, look.
Oh.
Really, I love like these people. Böyle insanları seviyorum. Fişini de içine koyuyorlar. Beğenmezsem değiştirebiliyorum. Oh my God, really, this is my dream.
Wow.
Wow.
I love it. Really, I love it. Ooh. Yes. Yes baby.
You want that?
Oh wow.
Alkış alalım abicim. Is this nice?
Very nice.
Okay. Oh, something here. Ah, bunu just open this one. Arkadaşlar bunu aramızda çekiliş yapmıştık. Yani hediyemizi belirledik internetten. O yüzden bir de bunu açmak zorundaydık. Açtım. Bu bir Issey Miyake parfüm. This is the Issey Miyake. Bu benim en favori parfümüm.
Beautiful.
I'm gonna check inside. What's that?
It's a shaver pack.
Oh, really? I love it. Psst.
Oh, open.
Do you like it? Smell.
Is that a gift set?
What's that? This is for me. This is my present, Sarah. What's that? What's that, kanka?
Just open it.
12 days, every day open one.
So number
Every day?
Yeah, you open one,
one, you open first
Are you
surprise.
day.
serious?
Yeah.
I have to wait 12 days for this gift. <laughs> Okay, I'm gonna open today.
First, yeah, one.
<clears throat> Should I start the first?
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Kankalar böyle bir şey almış kankam. Ekstra. Her gün bir tane açacakmışım. Bugün bir numarayı açıyorum. Ooh, I love it. Aa, bu Mundia'dan. This is for Monica.
Oh.
You want to open? You open that. Yeah, I let Bella open that.
Okay, Bella. Open it. I don't know it.
Serbia, Serbia.
Oh my God. What's that? Are you serious? Are you serious?
I did it.
Kankalar bunu da çekilişle veriyorum. Really? This bullshit. Aa, hediyeler bitiyor.
You're rude.
This is I think wine. You can open this one.
Oh my gosh, that's hilarious.
This is for me.
Hold on, hold on, hold on, hold on. I want to open that too.
Oh, kanka, look. Wow. Really this? Oh my God. Guys, look, double, double black. Biri bana viski yollamış.
Double black.
Wow, Sarah, look, does.
Wow.
Smell it.
I want to get the last one.
Very nice. This one.
Kankalar kameram kapandı. Bayağı bir sıcak olduğu için şu an ışık da tutmuşum. Ondan dolayı kamera bayağı bir ısındı. Bir de medya modu da var. Her neyse biz hediyelerimizi hemen hemen açtık, bitirdik. Şimdi buraları bir güzel toparlayacağım. Bu ağacı da kaldıracağız. Today, sorry guys, I feel sad but I have to take off this tree.
In the new year. Yeni yılda.
Yani sonuçta kaldıracağız. Artık zamanı geldi. My beautiful niece, she wants to speak with you guys, alright? Benim güzeller güzeli prensesim sizlerle konuşmak istiyor. Kapanış konuşmasını Aşık Emrah ben yapabilir miyim dedi. Ben de dedim of course you can. Say something and then after we gonna finish the whole video, okay?
Before you end this video, make sure you hit the bell and hit the like in 3, 2, 1.
Bebeğim diyor ki Aşık Emrah'ın kanalına kesinlikle abone olun. Öyle değil mi bebeğim? Can you speak Turkish?
No.
Why? Say something.
I don't know.
Say merhaba.
Name.
Merhaba, hello. Say merhaba.
Merhaba.
This is good. Okay, Monica. Do you want to say anything for people? Turkish, not English, alright? Say something. I'm gonna finish this video.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Ya şunu şuradan kaldır.
Beğenme butonunu da tıklamayı unutmayın.
Parçalasınlar değil mi böyle?
Aynen öyle.
Bizi dinleyin kankalar. Kanalı büyütmek istiyoruz.
Yeni yılınızı kutluyoruz. Mutluluklar, sağlıklar.
Aynen öyle. Herkese şimdiden yeni yılda sağlık, sevgi dolu. Yani her şey gönlünüzce olsun. Yeni yılda umarım bütün güzellikler bizimle olur kankalar. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın kankalar. Just wait, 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 wait. Kamera arkamı gösteriyorum. Say something.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Feliz Navidad. Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad!
Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Merry Christmas of my heart!
Feliz Navidad.